Tüm şehitlerimizin ruhuna da gelmiş olsun. Evet, uçmasın. Siz. Evet.
Değerli protokol üyeleri, saygıdeğer misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada 30 yıl önce aramızdan ayrılan ama fikirleri, davası ve örnek mücadelesiyle her zaman bizimle olan Doktor Sadık Ahmet'i bir kez daha anmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. 30 yıl dile kolay. Bir ömrün yarısı kadar zaman geçmiş üzerinden. Ancak bazı insanlar var ki zaman onlardan bir şey eksiltmez. Çünkü onlar ömürlerini yalnızca kendi yaşadıkları zamana değil, aynı zamanda geleceğe de armağan etmişlerdir.
Dr. Sadık Ahmet de işte o insanlardan biridir. O, Batı Trakya Türk azınlığının yalnızca bir temsilcisi değil, aynı zamanda vicdanıydı. Cesaretiyle bize korkusuzca konuşmayı, adaletsizlik karşısında susmamayı öğretti. Sessizliğin bir kader olmadığını, suskun kalmanın hak gasplarını meşrulaştırdığını haykırdı. Ve en önemlisi, biz buradayız, varız ve var olmaya devam edeceğiz iradesini Yunanistan'la beraber tüm dünyaya gösterdi. Bugün onun hayatını adadığı mücadelenin hala tamamlanmamış olması aynı zamanda bizlere de görev vermektedir, bir sorumluluk yüklemektedir. Haklarımızın gasp edildiği, kimliğimizin yok sayıldığı, eğitimden temsiliyete kadar birçok alanda eşitliğin sağlanamadığı Yunanistan'da onun mirasına sahip çıkmak bizim en büyük görevimizdir. Bu görev sadece anmakla değil, anlamakla ve devam ettirmekle mümkündür. Dr. Sadık Ahmet'in mücadelesi yalnızca siyasi bir direniş değil, aynı zamanda bir uyanış hareketidir. Azınlığın kendi gücüne inanmasını sağladı. Birlik olmanın, ses çıkarmanın ve hakkı aramanın onurunu hepimize yaşattı. Artık bizler de şunu çok iyi biliyoruz. Bugünün mücadelesi sadece kimliğimizi korumakla sınırlı kalmamaktadır. Ekonomik kalkınma, sosyal refah, gençlerimizin eğitimi ve girişimciliği bu davanın boyutları olmalıdır. Dr. Sadık Ahmet'in aziz hatırasına yaraşır bir gelecek inşa etmek istiyorsak birlik olmalı, güçlü kurumlar oluşturmalı, ekonomik bağımlılığımızı da aynı zamanda sağlamalıyız. Kültürel ve siyasi haklarımızı savunurken aynı zamanda geleceğimizi inşa edecek yatırımlar yapmalı, çocuklarımıza güvenli, özgür ve onurlu bir yaşam bırakmalıyız. Bugün bir anma günü olduğu kadar aynı zamanda bir söz verme de günüdür. Dr. Sadık Ahmet'in bıraktığı emaneti yere düşürmeyeceğimize, onun başlattığı mücadeleyi daha da ileriye taşıyacağımıza burada bir kez daha söz veriyoruz. Onu özlemle, şükranla ve büyük bir saygıyla anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Tekrar hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Ve sonrasında diğer bir konuşma için Batı Trakya Türklerinin hakları için verdiği mücadelede tanınan Dr. Sadık Ahmet'in eşi Işık Sadık Ahmet'e mikrofonu devretmek istiyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli başkanım, hemşerilerim, genel başkanım. Burada büyük bir gurur yaşıyorum. Öncelikle ilk adı verilen parklardan bir tanesindeyim şu anda.
Bir insan adından en son bahsedildiği zaman ölüyormuş. Gerçekten az evvel de sunucumuzun bahsettiği gibi unutulmaz lider. Hala ölüm yıl dönümünü 24 Temmuz'da kutladık. Hala kendisinden bahsediliyor. Hala onun yaptığı, çizdiği yoldan Batı Trakya Türkleri yürümeye devam ediyor. Çok kısa bir birlikteliğimiz, beraberliğimiz olmuştu. 17 yıl onunla evli kaldık. Sonunda tabii onu kaybettik. Ama onu kaybettiğim gün Allah'a ve toplumuma söz vermiştim. Bu bayrağı bırakmayacağız diye. Bayrağı devraldık, yürüyoruz, devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da daha rahat günler görür Batı Trakya Türkleri. Daha rahat, daha refah içerisinde yaşarlar. Çünkü orada eşit vatandaş olamıyoruz. Yunanlarla aynı hakları yaşayamıyoruz, elde edemiyoruz. Bundan sonra belki bu Avrupa Parlamento seçimlerinde de 3 dönem, 3 kez Batı Trakya'daki Dostluk, Eşitlik, Barış Partisi, rahmetlinin kurmuş olduğu parti, birinci parti oldu. Trakya bölgesinde, Makedonya bölgesinde, ama inşallah haklarımızı bir gün alacağız ve burada onu yine bu parkta haykıracağız, haklarımızı elde ettik diye. Ben huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum başkanım. Şu anda belki de bugün tanışmak nasip oldu. Bundan sonra da size de başarılar diliyorum. Herkese saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz hanımefendimize de. Ve şimdi de diğer bir selamlama konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Sekreterimiz Somer Özimer'e mikrofonu devredeceğim alkışlarınızla.
Evet, saygıdeğer belediye başkanım, değerli dernek başkanlarım, Doktor Sadık Ahmet'in değerli eşi, değerli bürokratlar, değerli konuklar. Biz geçen sene de bu parktaydık, bu parkta toplanmıştık Doktor Sadık Ahmet anması için. Görüyorum ki her geçen sene biraz daha katılım artıyor. Hakikaten önemli. Batı Trakya Türkleri için çok önemli bir kişi. Eşi de bahsetti. Biraz önce Batı Trakya Türkleri Derneğimizin başkanı da bahsetti. Tabii ben kendisiyle ilgili olarak sizlerin de bilgi sahibi olduğu için kendisiyle ilgili fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Yani bildiğiniz şeyler. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben de bir Batı Trakya Türk'ü olarak il başkanlığında bir toplantı halindeydik. İl başkanımız özellikle gitmemizi istedi. Sevgili parti meclis üyemizle beraber katılım sağladık. İl başkanımızın da ben selamlarını iletmek istiyorum. Önemli bir lider. Aslında içinde bulunduğumuz durumda Türkiye'de de bu tür liderlerin olması ve bununla ilgili olarak izlenen yolun Dr. Sadık Ahmet'in yolunun bizlerin de bir yolu olduğunu belirtmek için bir arada bulunuyoruz, bir araya geldik. Bu anlamlı günde burada bulunan siz değerli dostlara katılımınız için ben çok teşekkür ediyorum. İl Başkanlığımız adına sizi de sevgi ve saygılarımla bir kez daha selamlıyorum. Sağ olun.
Bizler de bu konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz başkanımıza ve son olarak da son konuşmamızın akabinde sonrasında duamızı yapacağız ve daha sonra da lokma dağıtımına geçeceğiz. Evet, diğer bir konuşmalarını yapmak üzere de Bayrampaşa Belediye Başkanımız Sayın Hasan Mutlu'yu kürsüye davet etmek istiyorum alkışlarınızla.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, il sekreterimiz teşekkür ediyorum geldiler. Parti meclis üyemiz geldiler. Doktor Sadık Ahmet'in eşi Işık Hanım aramızdalar. Sivil toplum kuruluşlarımızın, derneklerin başkan ve yöneticileri buradalar. Siyasi partilerimizin ilçe başkanları ve yöneticileri buradalar. Yıldırım Mahalle Muhtarımız Adnan Bey aramızdalar. Basın emekçisi kardeşlerimiz ve kıymetli misafirlerimiz var aramızda. Hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Geçen yılda bu parkta birlikte yine bir anma programında buluşmuştuk. Bugün yine burada Batı Trakya Türklerinin lideri, oradaki halkımızın haklarının, demokratik haklarını yılmaz savunucusu Doktor Sadık Ahmet'in vefatının 30. yılında anmak için bir araya geldik. Biliyorsunuz Doktor Sadık Ahmet sadece bir tıp doktoru ya da sadece bir siyasetçi değil, oradaki vatandaşlarımızın hakları, demokratik hakları, oradaki vatandaşlarımızın kişilik hakları, dil hakları ile ilgili her türlü demokratik mücadeleyi vermiş ve her türlü tehditlere karşı direnmiş bir lider. Ve kendisi 24 Temmuz'da bir trafik kazasında, tabii hangi durumda olduğu belli olmayan şaibeli bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş olduğumuz bir liderimiz. Kendisini ve bu doğrultuda emek vermiş olan, bu demokrasi, hak ve hukuk doğrultusunda, adalet doğrultusunda emek vermiş ve kaybettiğimiz tüm liderleri ya da emekçileri sizlerin huzurunda anıyorum. Onları saygı ve sevgiyle birlikte anıyoruz. Biz burada yine bundan sonraki yıllarda da bu adalet, hak, hukuk arayışı içerisinde liderlik yapmış, mücadele etmiş bu Doktor Sadık Ahmet'i ve diğer arkadaşlarımızı anmaya devam edeceğiz ki gençlerimiz, bizden sonra gelecek olan nesillerimiz Bu arkadaşlarımızın bu doğrultuda vermiş olduğu emekleri bilsinler, unutmasınlar ve yaşatsınlar diye biz de bundan sonraki süreçte sizlerle birlikte yine bu liderimizi, bu önderimizi, demokrasi mücadelesinde hayatını kaybetmiş olan bu liderimizi anmaya devam edeceğiz. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Bizler de çok kıymetli başkanımız Hasan Mutlu'ya da çok teşekkür ediyoruz ve evet, şimdi de başta tabii ki Doktor Sadık Ahmet olmak üzere tüm şehitlerimiz için ve tüm ölmüşlerimizin ruhları için Kur'an-ı Kerim tilaveti yapmak üzere Kültür Müdürlüğümüzde görev alan Adem Başer hocamızı sahneye davet etmek istiyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. لله تعالى الفاتحة.
Ağzınıza sağlık hocam. Kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim tilaveti için. Evet, artık programımızın sonundayız. Bu programda emeği olan başta tabii ki Başkanımız Hasan Mutlu'ya ve sonrasında Batı Türkleri Derneği'ne de ayrı ayrı teşekkür ederken bizi kırmayıp gelen o güzel hanımefendi Sadık Ahmet'in eşine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve şimdi de başta tabii ki Doktor Sadık Ahmet olmak üzere tüm ruhlarımızın ve şehitlerimizin, ölmüşlerin ruhları için de lokma dağıtımımıza geçebiliriz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.